24 Eylül Perşembe günü A101 marketlere hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte inceliyoruz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Altus'tan 2 yıl Arçelik servis garantisiyle 3 çekmeceli derin dondurucu gelebilir. Değiştirebilir kapı açış yönü var. Fiyatı ise 749 lira. Son günlerin en çok istenen ürünlerden birisi Hascevher'den ikili düdüklü tencere set gelebilir. 3,5 litrelik ve 7 litrelik olmak üzere ikili bir set 304 kalite paslanmaz çelikten pimli silikonlu düdüklü kapak ve cam kapak var. Fiyatı ise 129 lira. Taç'tan 2 yıl garantili elektrikli cezve gelebilir. 1000 wattlık bir ürün, 4 fincan kapasitesi var. Fiyatı ise 45 lira. Son günlerin en çok yazılan ürünü farklı renk seçenekleriyle 2 litrelik sıcak su torbaları gelebilir. 9,95 fiyatı var. Cemnero'dan mermer görünümlü üçlü tava set gelebilir. 18, 22 ve 26 santimlik üçlü set fiyatı 49,95. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak bana destek verip beni çok mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Narince Kristal'den 43 cc'lik altılı ayaklı kahve su bardağı gelebilir. Çok güzel, çok şık bir görünüme sahip. 8,50 fiyatı var. Keramika'dan sofralarımızı şenlendirecek yaz gülü Ege servis tabakları gelebilir. Altılı bir set, her bir tabağın boyutu 26 santim, fiyatı ise 99,95. Lav'dan 7'li cam kase seti gelebilir. 6 adet küçük, 1 adet büyük boydan oluşuyor. 24,95 fiyatı var. Bu ürün de 24 Eylül Perşembe günü A101 market raflarında yerini alabilir. Çok modern ve çok tarz görünen 25 santimlik cam salata kasesi gelebilir. 14,95 fiyatı var. 68 santim 74 santim ölçülerinde MDF çiçeklik gelebilir. 89,95 fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle 1600 cc'lik ve 1700 cc'lik kavanozlar gelebilir. Taşıma kulpları var. Fiyatı ise 4,95. Polo Smart'tan farklı renk seçenekleriyle 2 yıl garantili Sonic yüz temizleme cihazı gelebilir. 1 saatlik şarjla ortalama 60 kez kullanım özelliği var. 12 farklı hız ayarı var. T-Sonic titreşim teknolojisi var. Fiyatı ise 29,95. Örme dizlik ve örme ayak bileklikleri gelebilir. Adet fiyatı 12,95'ten. Aksu Zeta'dan 22 santimlik çelik derin tencere gelebilir. 94,95 fiyatı var. Arzum'dan 3 yıl garantili Mixtech Multi Blender set gelebilir. 1000 wattlık bir ürün, 900 mililitrelik ölçü kabı var, 1,5 litrelik doğrama kapasitesi var. Fiyatı ise 229 lira. Bambu tabaklı altılı kahve fincan takımı gelebilir. Yuvarlak desenli, fiyatı ise 59,95.
Lav'dan Forest ve Alina serisinden altın yaldızlı 12 parçalık çay seti gelebilir. 6 çay bardağı ve 6 çay tabağından oluşuyor. 39,95 fiyatı var. Mutfaktaki pratik yardımcımız farklı renk seçenekleriyle manuel doğrayıcı gelebilir. Kırılmaz şeffaf kasesi var, kaymaz tabanı var. Fiyatı ise 19,95. Bonbon Kristal'den saklama kabı setleri gelebilir. İkili, üçlü ve dörtlü setler olarak adet fiyatı 8,50'den. Farklı desen seçenekleriyle bulaşık makinesinde yıkanabilen 4,75 litrelik emaye bakraçlar gelebilir. 39,95 fiyatı var. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Mekik egzersiz sehpası gelebilir. 199 lira fiyatı var. Bu ürün de 24 Eylül Perşembe günü A101 market raflarında yerini alabilir. İki farklı model seçeneğiyle 20 santimlik ve 26 santimlik olmak üzere cam sunum tepsileri gelebilir. 7,50 fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle silikon kek kalıpları gelebilir. 17,50 fiyatı var. Aprilla'dan 2 yıl garantili 6'sı bir arada başlıklı yüz temizleme masaj aleti gelebilir. Cildin daha yumuşak ve pürüzsüz olmasını sağlıyor bu cihaz. 2 hız ayarı var. Fiyatı ise 34,95. 550 mililitrelik haznesi olan hazneli rende gelebilir. Paslanmaz rende bıçakları var. Çift yönlü kullanım özelliği var. Farklı renk seçenekleriyle 9,95 fiyatı var. Krom mutfak banyo ürünleri gelebilir. Dolap içi raflar, dolap kapağı havlulukları, dolap içi kupa askısı, dolap kapağı poşetlikler gibi 12,95 fiyatı var. 97 cm 45 cm ölçülerinde 4 sepetli çok amaçlı dolap gelebilir. 119 lira fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle yer tasarrufu sağlayan ayarlanabilir süzgeç gelebilir. 4,95 fiyatı var. 3 farklı model seçeneğiyle, farklı renk seçenekleriyle orta boy cam saklama kapları gelebilir. Adet fiyatı 3,95'ten. 25, 30 ve 35 santimlik elmas desenli üçlü organizer sepet gelebilir. Set fiyatı 14,95. 50 santim 50 santim ölçülerinde farklı desen ve renk seçenekleriyle çocuk masaları gelebilir. 34,95 fiyatı var. 23 santim 30 santim ölçülerinde kapaklı motifli sepet gelebilir. 6,95 fiyatı var farklı renk seçenekleriyle. Ne alırsan 2,50 plastik ürünler gelebilir. 3,5 litrelik farklı renk seçenekleriyle No Frost saklama kapları gelebilir. Adet fiyatı 6,50'den. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Farklı renk seçenekleriyle bürüncük sandalye kılıfları gelebilir. Adet fiyatı 9,95'ten. 28 santim 38 santim ölçülerinde çift taraflı ahşap tepsi gelebilir. Farklı desen ve renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise 12,95. Bu ürün de 24 Eylül Perşembe günü A101 market raflarında yerini alabilir. Phantom'dan 3 yıl garantili Cyclone elektrikli süpürge gelebilir. 850 wattlık bir ürün. 3 litrelik toz kapasitesi var. 5 metre kablo uzunluğu var. Fiyatı ise 309 lira.
Small bedenden X large bedene kadar Silk and Blue'dan bayan tam fermuarlı Welsoft yelekler gelebilir. Adet fiyatı 29.95'ten. Yine Silk and Blue'dan bay uzun kollu likralı penye pijama takımları gelebilir. Small bedenden X large bedene kadar 29.95 fiyatı var. Brillant'tan 195 cm 215 cm ölçülerinde çift kişilik yorgan gelebilir. 54.95 fiyatı var. Yine Brillant'tan 155 cm 215 cm ölçülerinde tek kişilik yorgan gelebilir. 49.95 fiyatı var. 230 cm 250 cm ölçülerinde farklı renk seçenekleriyle kadife yatak örtüsü gelebilir. 89.95 fiyatı var. Zorlu Tex'ten farklı lisans seçenekleriyle lisanslı kız erkek çocuk uzun kollu pijama takımları gelebilir. 5-10 yaş aralığında 19.95 fiyatı var. Taşıma kapasitesi 11,5 kilo olan ana kucağı gelebilir. Kaymaz yumuşak plastik ayakları var. 2 adet yumuşak dokulu çıkarılabilir çıngırağı var. 3 noktalı emniyet kemeri var. Fiyatı ise 89.95. Artı 18 yaş için uygun oyuncak sevimli araçlar gelebilir. 8.95 fiyatı var. Lav'dan Forest ve Alina serisinden altın yaldızlı 12 parçalık çay seti gelebilir. 6 çay bardağı ve 6 çay tabağından oluşuyor. 39.95 fiyatı var. İki farklı model seçeneğiyle 20 santimlik ve 26 santimlik olmak üzere cam sunum tepsileri gelebilir. 7.50 fiyatı var. Evet arkadaşlar, bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. 24 Eylül Perşembe günü A101 Market raflarında bu aktüel ürünler yerlerini alabilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.